Şimdi değerli Art TV izleyenlerim, ben bütün bu enformasyon söylemini ve enformasyon alemini yeni yeni keşfediyorum. Ve benim doğduğum seneden bir hayli sene evvel olmuş bitmiş ve olmuş bitmişin enformasyon evrakını diyelim. Bugün 2022'de izlediğimde benim 1980'li yıllarda Türkçe çevrilen Jules Verne'in Ay'a Seyahat romanını okurken ki o çocuk aklımla tahayyül edebileceğimin çok daha ötesinde fantastik bir alemle karşılaştım. Şimdi öyle ki o zamanki halimi hatırladım da o zaman 1980'li yıllarda ilkokula gidip gelen bir çocuk olarak benim hayalhanem çok çok dar imiş ve 1969'da böyle bir macerayı canlı yayında sunmuş Amerikalıların fantastik alemiyle bunu ben kıyas ettiğimde çok sönük, çok mazbut kaldığını idrak ediyorum şimdi. Yani o çocuk aklımla ben Ay'a seyahatte sütle mısır gevreği yenileceğini, Ay'a seyahatte Amerikan başkanlarının briefing vereceğini, Ay'a seyahatte sütyeni kağıttan yapılma çıplak bir kadının kumsaldan koşup denize gireceğini ve denizde yüzerken resmedilmiş olabileceğini o çocuk aklımla tahayyül dahi edemezdim. Benim en fantastik denilebilecek hayallerimin ötesinde bir enformasyon ve tahayyül alemini Amerikalılar 1969 senesinde bütün bir ulusa ve aslında yer kürenin yerlilerine sunmuşlar. Bunun adı nedir? Makul olduğunu bildiğimiz şeyin ötesinde irrasyonel ve mantıksız olan şeylerin bir silsile halinde sanki en tabii şeylermiş gibi sunulması ve bunların gösterilmesi nedir? Bakınız, bunun adı kelimenin tam manasıyla pornografidir. Şimdi öncelikle bunu tespit edelim. Bu tam manasıyla bir pornografik yayındır. Pornografinin bir tarifine göre düşünürsek, reel hayatta olması makul olmayan, akla sığmayan, irrasyonel denilebilecek, olmayacak işlerin ve olmayacak şeylerin bir silsile halinde birbirine eklenerek ve bunlar arasında güya bir mantıki rabıta varmış gibi gösterilerek sunulması ve umumi olarak yayınlanması bir pornografik yayındır. Şimdi bakınız, pornografik yayın, sirk ve ekmek başka şeydir. Hakikatin kendisi ve mantığın kuralları başka şeydir. Ben ona bakmam. Mantıklı mıdır, mantıksız mıdır ona bakarım. Şimdi onu analiz edeceğiz.